Arkadaşlar selamlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sohbet ettiğimiz bir video yapmak istedim. Bunu istememin nedeni şu aralar sosyal medyada hem YouTube olsun, Instagram olsun teknik ve felsefik ilerlemekten ya da teknik ya da sürekli bir şeyler öğreten bir adam modunda olmaktan ziyade size artık sürecin mutfağında kendim neler yapıyorum, bu işi büyütürken, yaptığım işleri büyütürken nasıl ilerliyorum, işin mutfağı hangi şekilde ilerliyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu süreci aktarmak istiyorum. Zaman buldukça da belgelendirmek istiyorum. İlk değişikliği mikrofonu değiştirerek yaptım. Çünkü diğer mikrofonu kullanmak için sürekli masada konuşma yapmam gerekiyor. Onun için de biraz ciddi bir ortam oluyor açıkçası. Daha fazla sohbet tadında geçmesini istiyorum. Bu videonun konusu şu. Biraz da büyük sonuçlar elde etmek için neden büyük sorunlar çözmemiz gerekiyor? Neden büyük sorumluluklar almamız gerekiyor? Bununla alakalı biraz konuşacağım. Hem de bu bölümde belki buna Toktaş Talk adını veririz. Zaten böyle bir şey yapmak bayağıdır var aklımda, sohbet tadında. Daha çok birileriyle konuşup onlarla sohbet edip onu aktarmak var ama o her zaman çok mümkün olmuyor. Şu ana kadar fa- çok fazla olmadı. Hem benim hem karşı taraftaki kişilerin yoğunluğundan dolayı. Ben neler yapıyorum? Şu an odaklandığım kendi mentörlük programım var. Onunla alakalı içerikler üretiyorum, reklamlar veriyorum. İşte sürecime katılmak isteyenlere yardımcı oluyorum. Bununla birlikte orada kendime koyduğum belli bir ciro hedefi var. Aylık olarak bir milyon ciro yapmak. Tüm paketlerimde, bu tabii ki sadece mentörlük programımda değil. Hem eğitimlerim olsun hem ileride düzenleyeceğim kamplar olsun. Tek planlamalar olsun, oluşturduğum tek seferlik planlamalar. Bununla birlikte yine mentörlük programıma katılan ya da benim cirosuna ortak olduğum kişilerden aldığım toplam aylık gelir ortalama bir milyonu bulması gibi bir hedefim var. Tabii ki bunun için neler yapmamız gerekiyor? Onları da ilerleyen bölümlerde artık yerlerde konuşuyor olacağız. O kısım bu şekilde. Onun haricinde ara ara toplulukta paylaşıyorum. O Instagram'da Toktaş Talk adında bir kanal var. Oraya atıyorum. iki iki buçuk aydır sanırım kendime e-ticaret markası kurmaya çalışıyorum. Birkaç ürün denedim. Bir iki tanesi iyi gitti. Açıkçası çok içime sinmedi sonrasında satış yapmama rağmen markalaşmak konusunda beni çok cezbeden bir marka olmadığı için sadece kar üretmek için yapmak istemedim. Onları durdurdum. Yani herhangi bir satışını yapmıyorum. Onun haricinde bir buçuk aydır uğraştığım bir ürünüm var. Onu markalaştırıyorum. Şu anda iyi gidiyor diyebilirim. Influencer marketing vesaire yapıyorum. Bu benim uğraştığım ikinci iş kanalım. Diğeri kendi mentörlük programım. Oradaki koçlara ve danışmanlara yardımcı olduğum programım. İkincisi de bu taraf.
Bu tarafta işler daha yoğun geçiyor. Hatta evin her yerinde şöyle şeyler var. Şu an arkayı göstersem nasıl bir yerde yaşıyorsun sen falan dersiniz. Yani o kadar dağınıklık var. Çünkü depo olarak bizim evin salonunu kullanıyoruz. En geniş yeri. Paketleme falan burada yapılıyor belli bir kısmı. Belli bir kısmı bize hazır halde geliyor. O şekilde ilerliyor. Oradaki süreçte amacım o markayı ciddi bir seviyeye çıkartmak. O markayı göğsümü gere gere anlatmak. Oradaki yaptığım cirodan ziyade onu sunmak, onu aktarmak. Tabii ki de cirosu da benim için önemli. Çünkü karnımızı doyurmamız lazım bir şekilde. Oradaki süreç bana şunu verdi aslında, bu videoda da bahsetmek istediğim. Büyük sonuçlar almak için büyük fedakarlıklar yapmak gerekiyor. Neden? Şimdi ben bundan iki üç yıl önce ne yapıyordum? Klasik ajans hizmeti veriyordum aslında. Çok sevmesem de ajans kelimesini bu işi yapıyordum. Yani pazarlama hizmeti veriyordum ve işletmelerin, şirketlerin, e-ticaret markaların pazarlama problemlerini çözüyorduk. Tabii ki de işe ilk başladığımda bende şöyle bir düşünce vardı. İşte ultra bir yeteneğim yok. Elimde bir sermaye yok. Ne yapabilirim? Hizmet verebilirim, hizmet satabilirim. En hızlı bu şekilde gelir üretebilirim diye. İş böyle olunca çok fazla piştim. Zaten bunları ara ara anlattım. İşte yurt dışına işler yaptık. Türkiye'de Toktaş Clips ilk çıktığında onunla alakalı hizmetler verdik vesaire vesaire ve süreçte hep ben şunun farkındaydım. Sen adamdan atıyorum on bin lira para alıyorsun. Onun işini yapıyorsun. Mesela adamın büyüklüğünü şöyle ölçelim. Reklam bütçesiyle adamın büyüklüğünü ölçelim. Çünkü o ölçüde bir saygı duyman gerekiyor. Genelde öyle ilerliyor pazarlama işleri. altmış bin lira adamın reklam bütçesi var. Günde iki bin lira para harcıyor. Sana da on bin lira para veriyor. Senin ihtiyacın olan o şekilde dört beş adam bulmak ya da sana iki bin üç bin dolar ödeme yapabilecek iki üç kişi bulup o şekilde ilerletmek. Hangi modelin doğru olduğu tartışılır. Bunu burada konuşmayacağım. İleride yine konuşuruz. Ama günün sonunda iş şuna geliyor. Kendisi ayda altmış bin lira bütçesi olan bu büyüklükte iş yapan bir adama hizmet ederek aslında sen iyi bir hayat sunmaya çalış, iyi bir hayat yaşamaya çalışıyorsun, ilerlemeye çalışıyorsun ve şunu görüyorsun. Aslında çok da hak etmeyen, çok da statüko olarak iyi bir yerde bulunmayan, senden iyi bir mentalitesi olmayan, iyi bir hayat bakışı açısı olmayan, kendini geliştirmeyen, belki de kalitesiz adamlara hizmet veriyorsun. Açıkçası amiyane kaba tabirle iş bu şekilde oluyor ve kendini bir yerde şey gibi hissediyorsun. Ya ben işte bir şeyler yapmak istiyorum, başarmak istiyorum. Hani yani uğraştığım, hizmet verdiğim adamlara bak diyorsun ve içten içe eğer gerçekten işinde iyi olduğunu düşünüyorsan ve hedeflerin büyükse şu düşünce geliyor insana. Tabii ki pazarlama işi yapıp çok büyük işler yapan insanları ayrı yerde tutuyorum ama ben o kısımda değilim. Ben daha çok hizmet veren değil, kendim bir şey yapmak isteyen, onu geliştirmek ve bunun sonuçlarını görmek isteyen taraftayım. Tabii ki de pazarlama işiyle çok büyük yerlere gelen kişilere de ayrı bir parantez açmak lazım. Onların işi farklı, benim kendi bakış açım farklı.
İyi insanlarla, büyük işletmelerle, kişilerle çalışsan da şu oluyor. Madem bu kadar biliyorsun, o zaman kendine yap düşüncesi oluyor. Yani iki kere iki dört, bunun altından kalkamayız. Fakat burada şöyle bir problem var. Evet, büyük adamlarla çalışmamız daha iyi olur. Hem bir şeyler öğreniriz hem de C V'mizi yazarız, işte portfolyomuzu ekleriz vesaire ama şöyle bir şey var. Sen adamdan on bin lira para alıyorsun diyelim. Adamın reklam bütçesi altmış bin lira ve adamı küçümsüyorsun. Aslında adamın bir markaya aylık olarak yatırdığı para, tabii ki de bunun daha fazlasını kazanma vaadiyle yatırıyor oraya. Onu da gideri olarak görmemek lazım. Ama sana küçük gözükmeye başlıyor. Çünkü fark şurada başlıyor. Sen adamı küçümsüyorsun aslında. Ama adam orada bir sorumluluk alıyor. Bir işletme kurmuş, işçisi var, reklama da bütçe ayırıyor vesaire. Aslında adam orada o sorumluluğu göğüsleyen kişi oluyor. Sen o yüzden ona hizmet veren konumunda oluyorsun. O yüzden onun ağzına bakıyorsun. Adam o riski aldığı için üst konumda olmuş oluyor ve kendi işimde bunu fark ettim aslında. Şu pıt pıt olsun. Ondan sonra hadi şunları şöyle kalıplar olsun, poşetler olsun. Bunlar bile bir maliyet aslında. Bu bir lira olsa bundan on bin tane aldığın zaman on bin lira para yapıyor. Gibi gibi bunlar birikince aslında ne kadar büyük paralar harcaman gerektiğini öğreniyorsun kendi işini daha fazla yaptıkça. Ben son bir, bir buçuk senedir bunu biraz görmeye başladım. Kendim bir şeyler yapmaya başladıktan sonra. Ve iş şuna döndü. Büyük işler yapmak istiyorsan o sorumluluğun altına girmen gerekiyor. Biraz risk alman gerekiyor. O işte sosyal medyada gördüğünüz, benim de ara ara paylaştığım işte bir milyon, bir buçuk milyon, altı yüz bin cirolar vesaire, bunlar güzel paralar. Biraz gerçekçi olalım. Herkes bu rakamlara ulaşamayabilir. Bazıları için çok düşük olabilir. O tamamen ayrı bir konu. Ki benim için de düşük gözüken rakamlar. Bence her işletmenin çok yüksek, çok daha yüksek potansiyeli var. Çünkü inanılmaz bir sermaye akışı var dünyada. O farklı bir konu. Ama hal böyle olunca bu kadar fazla sorumluluk altına girmiyorsan, bu kadar fazla risk almıyorsan maalesef sen de o istediğin büyük adam olamıyorsun. Olduğun yerde tekrar etmen gerekiyor. Bir işletmesindir, şirketsindir, eğitimler veriyorsundur işte matematik olsun, İngilizce olsun, işte koçluk pazarlıyorsundur vesaire. Tamam yapıyorsun, iyi para kazanmak istiyorsun, satış yapmak, otoriteni arttırmak istiyorsun ama gerek maddi olarak gerek manevi olarak çok büyük fedakarlıklar yapman gerekiyor ki sen onları aştıkça aslında o bir üst kademedeki büyük adama ulaşasın. Bu riski almadan normal bir hayat yaşayarak, yani hem işte aileme vakit ayırayım, hem kız arkadaşıma dışarı çıkayım, hem işte arkadaşlarımla oturup kahve içeyim diyorsan, hem de çok büyük bir adam olmak istiyorum diyorsan burada bir çaprazlık oluşuyor. Bir ters korelasyon gelişiyor arasında. Tabii ki de arkadaşına, ailene vakit ayıracaksın. Ama bunu yapmak için de işini doğru bir şekilde, sistemli bir şekilde kurman gerekiyor. Dolayısıyla bu videonun biraz konusu, ana fikri şu, size söylemek istediğim.
Ben de şu an yirmi dört yirmi beş yaşlarındayım. Çok daha yolumuz var. Hepimizin öyle. kırk kırk beş yaşında olsam, elli yaşında olsam da yine çok fazla yol, yolum var derim. Ama bundan bir beş altı sene öncesine baktığım zaman on dokuz yaşlarıma çok fazla yol gittiğimi görebiliyorum. Şu an hissiyat olarak, özgüven olarak istediğim her şeyi yapabilirim diyorum. O kadar bilgi birikimim var diyorum. Ama yol çok fazla şey öğretiyor ve ne kadar fazla sorumluluk alıp ne kadar fazla o sorumlulukla birlikte gelen problemi çözüyorsanız o kadar büyük adam oluyorsunuz. Tabii ki de büyük adamlığı neye göre ölçtüğünüze göre de değişir. Bazıları kazandığı paraya göre ölçer, bazıları da yarattığı etkiye göre ölçer. Ben daha çok yarattığım etkiye odaklandığım bir bölümdeyim hayatımda ve şu an olduğu gibi video üretiyorum aslında. Buraya gelecek bir iki yorum, bana gelecek bir iki mesaj, işte hocam biz de böyle hissediyoruz ya da abi kardeşim ben de böyle düşünüyorum gibi cümle benim için çok daha besleyici ve başarılı hissettirecektir. Biraz da bu yolculuğu paylaşmak istiyorum. Çünkü ben bir şeyler yapmaya başladığım zamanlarda böyle bir imkan yoktu. Orada eğri oturup doğru konuşalım. Şu an ben olayım, farklı kişiler olsun, kendi hikayelerini, süreçlerini anlatmaya başlıyor dilleri döndüğü süre, süreçte, sürece. Dolayısıyla konudan çok sapmadan büyük bir yere gelmek istiyorsak büyük problemler çözmemiz gerekiyor ve o sürecin sorumluluğunu sırtlamamız gerekiyor. Şu an olduğunuz konum ne olursa olsun, belki çok kötü bir durumda olduğunuzu düşünüyorsunuz, hissediyorsunuz ya da tamam ya ben iyi işler yaptım biraz rahatlayabilirim modundasınız. Tamamen alakasız hangi konumda olduğunuzdan. O bir sonraki adam konumuna gelmek istiyorsanız, ki ben yaklaşık beş senedir böyle yaşıyorum. Şu an olduğum yer neyse X olsun, yarın o X artı bir kesinlikle olmalı. Dünden bir kademe daha iyi olmam gerekiyor ve her gün bunun için aslında bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bazı günlerde kesinlikle kötü geçiyor, iyi geçmiyor. Çünkü eğer her gün iyi geçseydi muhtemelen potansiyelin çok altında işler yapıyorsun anlamına gelirdi bu. Ve dolayısıyla bu potansiyeli de maksimum seviyeye çıkartmak istiyorsak biraz sorun yaşamamız gerekiyor. Sorun yaşamadan iş büyümüyor. O aldığımız sorumluluk altında bazen ezilmemiz gerekiyor ki yine bunu çözerek daha iyi bir konuma gelelim diye aklımdan uzun süredir geçiriyordum. Bu şekilde düşünüyordum. Çünkü farklı işler yapmaya başladıkça aslında günlerin çok hızlı geçtiğini fark ettim ve şu geldi aklıma. Tamam ya, ben yıllar önce şey diyordum hep. O kadar fazla işim olsun ki yeter ki tutunacak birkaç dalım olsun ama çok yoğun olsam da hiç şikayet etmeyeceğim diyordum. Geçen gün kargo paketlerken şey dedim. İki tane ortağım var benim. Müsaitlik olduğunda onlarla da sohbet ettirmek isterim. Size illaki katacakları şey olur.
Bu kargolarla neden biz uğraşıyoruz dedim. Onları aslında şu an yapmamızın nedeni şu. Bundan üç dört sene önce benim artık hangi iş olursa olsun, ne olursa olsun mutlaka ben bunu yapacağım dediğim için belki de bunlar karşımıza geldi ve şu an bir saniye bile olsa o durumda şikayetçi oluyorsanız bu elinizden kayıp gidebilir. Dolayısıyla şu anki olduğunuz konumda elinizde olan her ne olursa olsun, belki bazılarınız sadece bir telefon, bir bilgisayar, bir internet var, başka hiçbir şey yok. Onun kıymetini çok iyi bilmeniz gerekiyor ki elinizden alınırsa tekrar oraya nasıl ulaşmanız gerektiği konusunda hiçbir fikriniz olmayabilir. O yüzden elinizdeki şeylere sahip çıkın ve bir sonraki adam, bir sonraki bölümdeki adam olmak için o problemleri göğüslemeye devam edin.